İnsansan bu işe tepki gösterirsin. Hep söylüyorum. Filistin meselesi, Kudüs meselesi eskiden, Filistin Kudüs meselesi eskiden sadece Müslümanları ilgilendiren bir meseleydi. Yani kalkıp da bir İslam düşmanına niye bunu savunmuyorsun diyemezdik. İslam derdiydi çünkü o. Ama öyle bir hale geldi ki oradaki soykırım ve katliamlar, artık ben insanım diyen herkesi ilgilendirmesi lazım. Paramparça olmuş çocuklar, kadınlar, yaşlılar, yurtlarından edilmiş insanlar. Bu soğukta terlikle geziyor. Bir adam seyrettim, yağmurda dua ediyordu. Bunlara vicdanın sızlamıyorsa sen artık kesinlikle ben insanım diye Müslümanlığı bir kenara bırak, insanım diye meydanda dolaşma. Sen nesin biliyor musun? Ayetin dediği belhum edal olmuşsun artık.